Merhaba arkadaşlar, ben Uğur Mutlu Kalaycı, arkadaşım Fahrettin Uygun. Bugün sizlere üniversite öğrencilerine yol gösterme misyonumuzu devam ettireceğiz. Ve bugünkü konu başlığımızda staj yeri nasıl bulunur?
Evet arkadaşlar, daha önceki videolarımızda staj serüvenlerimizden kısaca bahsetmiştik. Staj yerinin ne kadar önemli olduğunu da vurgulamıştık. Bu videomuzda da nasıl staj yeri bulunur konusunun üzerinde duracağız. Biraz Uğur arkadaşım, biraz da ben bir şeyler anlatmaya çalışacağız.
Bir öğrenci için stajlar üniversiteden sonra gelen en önemli şeydir. Hatta bazen üniversiteden bile önemli olabilmektedir. Bugün de stajda neler yapılacağından ya da neler yapılabileceğinden çok staj nasıl bulunur onun üzerinde duracağız. Ancak şunu belirtmek isterim ki staj geleceğiniz için en önemli etkenlerden biridir.
Evet, staj yeri bulmak bazen çok zorlu bir süreç olabiliyor. Biz bu süreci aslında 4 ana madde altında, 4 başlık altında toplamaya çalıştık. Bunlardan size kısaca bahsedeceğiz. Bu 4 ana başlıktan önce ilk gelecek olan belki de kural, staj yeri bulmada çok hızlı davranmaktır.
Staj bulma süreçlerimizin ilki olan gezerek staj bulmayı Fahrettin arkadaşımız sizlere aktaracak.
Yani ben gezerek staj buldum. Şöyle yaklaşık işte Antalya'da arıyordum ben staj yerini. Önce internetten Antalya'daki firmaları araştırdım. Bulduğum firmaların hepsine mail attım. Yaklaşık 60-70 kadar mail attım. Bunu önceki videoda da kısaca değinmiştik. Daha sonra bunların hiçbirisinden dönüş alamadım. Belki maili yanlış hazırlamış olabilirim veya CV'm yetersiz gelmiş olabilir. Bilmiyorum. Ama arkadaşlar da bu yöntemi bence mutlaka denesinler önce. Daha sonrasında dönüş olmadığı için Antalya'ya gelip Teknokent firmalarında tek tek gezerek CV bırakmayı denedim. Burada Antalya'da 3 tane Teknokent binası var. Birincisine girmeye çalışırken güvenlik beni çevirdi ve bina sorumlusuna yönlendirdi. Bina sorumlusu olan arkadaş sağ olsun işte benim için birkaç yeri aradı Teknokent firmalarından ve işte şu 3. binaya git, işte her katta bir firma var, hepsine mutlaka CV'ni bırak dedi bana. Ben de onun tavsiyesiyle Ar-Ge 3 binasına gittim. Dediği gibi 3 katın 3'üne de CV bıraktım. Bu şekilde gezerek istediğim stajyerini bulmuş oldum.
Bu yöntem ilk yöntemimiz ve etkili olan yöntemlerden, birden fazla yararı olan yöntemlerden. Şöyle düşünebiliriz. Çok fazla firmayla görüşme sağladığınız için birinden değil birkaçından da sonuç alabilirsiniz ve arayışınıza göre, kendi isteğinize göre aralarından istediğiniz yeri seçebilirsiniz. Bu size çok faydalı olacaktır. Bunu denemenizi kesinlikle tavsiye ederiz.
Kesinlikle, hatta iş görüşmesi deneyimi yaşamış bile oluyorsunuz. Bazı yerlerde gittiğiniz zaman size sorular soruyorlar. Kısa bir mülakat yaşıyorsunuz aslında. Ve iş bulmanın da zorluklarını görmüş oluyorsunuz. Biz bu konulara aslında ilk videolarımızda da değinmiştik. Dönüp onları da inceleyebilir arkadaşlar.
Önerimizden bir diğeri de eğer bölümünüzdeki ilk öğrenci değilseniz sizden daha önce mezun olmuş veya stajyeri bulmuş olan arkadaşlarınızdan, üst sınıflarınızdan yardım alabilirsiniz.
Evet, ikinci yöntemimiz de güzel sonuç veren yöntemlerden. Şöyle düşünebilirsiniz. Sizden önce, bir sene önce, belki 2 sene önce, yani taze staj yapmış kişiler üst sınıflarınız. Bunlarla iletişime geçerek stajyerleri hakkında, hatta staj içeriğiyle ilgili bilgiler de alabilirsiniz. Bu yönde de isteğinize yönelik stajyerlerine gidip CV bırakıp görüşmeler sağlayabilirsiniz. Yani birinci yöntemdeki gibi tek tek dolaşmaktansa hedef odaklı ilerleyebilirsiniz. Bu da bizim derlediğimiz ikinci etkili yöntemlerden. Bir diğer yöntem ise yok ben kimseyle muhatap olmak istemiyorum ya da gidip tek tek firmaları gezmek istemiyorum diyorsanız mail atma yöntemini deneyebilirsiniz.
Evet, birincide de bundan bahsetmiştik. İlgilendiğiniz birçok şehirdeki birçok firmayı bulup bunların İK, yani insan kaynakları ve infolu maillerine mail atabilirsiniz. Doğrudan hatta ilgilenen birim müdürü, amiri veya işte patron varsa doğrudan onların maillerine yönlendirmeniz sizin için daha etkili olacaktır. Bu maddelerden bir diğeri de üniversitedeki, okulunuzdaki hocalardan bu konuda yardım almaktır. Stajyeri bulma konusunda. Sanırım Uğur, senin de böyle olmuştu. Sen de bunu bize aktarabilirsen memnun oluruz.
Ben stajyeri bulmakta biraz geciktim ve birinci, ikinci, üçüncü maddeyi tek tek yapmama rağmen stajyerlerin dolduğunu öğrendim. Bundan dolayı da stajyeri bulamadım. Son olarak aklıma sadece hocalardan yardım istemek geldi. Samimi olduğum hocalara gidip onların referansıyla dolu olan bir yere bile olsa beni yerleştirdiler. Aslında ben bu yöntemi önermiyorum. Çünkü stajyerini siz ayarlamıyorsunuz. İsteklerinize göre olmuyor. Hocanızın tanıdıkları vasıtasıyla bir yere yerleşiyorsunuz. Bundan kaynaklı da istemediğiniz bir alanda çalışıyor olabilirsiniz. Ben bu yöntemi sizin en son saklamanızı tavsiye ederim.
Bir de bu maddelerin arasına almadığımız ama aslında yazılı olmayan kurallar arasında yerini alan bir konu var. O da eşiniz, dostunuz, akrabanız, bir büyüğünüz, dayınız, amcanız, bunların vasıtasıyla bir stajyeri ayarlamaktır. Bu da kesinlikle etkili yöntemlerden birisidir. İyi bir sonuç alacağınızdan emin olabilirsiniz. Tabii böyle size yardımcı olabilecek bir tanıdığınız varsa.
Tanıdığınız varsa. Evet, bizim anlatacaklarımız ya da tavsiye edeceklerimiz staj bulma yöntemleri bu şekilde. Bizim aklımıza gelmeyen, sizin önerebileceğiniz ya da bildiğiniz bir staj arama yönteminiz varsa sizden de yorum bekliyoruz.
Evet, kesinlikle olumlu olumsuz eleştirilerinizi, yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyoruz. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bu şekilde biz devam ettirmeyi planlıyoruz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.